Arkadaşlar merhabalar. Yepyeni bir Wild Rift videosuna hoş geldiniz. Bu videoda Ormancı Amumu oynayacağız. İki tane hasar itemi, gerisinde savunma itemi çıkacağım Amumu'da. Takım yalnız çok garip. Dereceli maça girmedim. Şu an takımda bir tane lichsiz var. Bir bronz, bir gümüş. Ben gümüşüm. Bir altın, bir de plat var. Maça girerken baktım. Gerçekten ben de çok şaşırdım. Bayağı garibime gitti. Ya hadi öl lan. Allah Allah. İkinci yetenek olarak E açıyorum. Çünkü canavarlar size vurduğunda ne kadar çok, veya canavarı bırak adam olsun, ne kadar çok vurulursa o kadar çok şey alıyor. Bekleme süresi düşüyor. Mesela bakın. Vurunca neredeyse bir saniye düşüyor. Görüyor musunuz? Böylelikle hemen seri seri dönüyor. Şimdi bunu hemen indirmeliyim. Oradan 3 olamayacağım muhtemelen. Bakayım. Aynen öyle. 3 olam. Aa, 3 olduk. 3 olduk. Şu anda Kai'Sa bizimkileri darlıyor. Çok güzel, ilk kanı aldık. Geri çekileceğim hemen. <laughs> Hemen geri çekileceğim. Ağzıma sıçtılar. <laughs> Zorlamayacaktım da dedim hani belki alırız. Olsun, güzel oldu. En azından alt koridoru az da olsa öne geçirdik. Hemen şu görüşleri almam lazım benim. Görüşleri alayım. Hatta şöyle yapalım. Ben buraya niye görüş? Şu kurdu alalım önce. Çok güzel. Şu kurdumuzu alalım. Alta görüşe gidelim.
Kule saldırı altında. Tehlike.
Çıkın oradan yani saldırı altındaysa çıkın. Şöyle şuraya bırakalım bunu. Diğeri zaten
Geliyorum.
her türlü. Neyse. Zed bizi gördü bu arada. Hadi be kardeşim. Evet. 5 olamadım. Karşıda ormancı burada. Ben de burada duracağım. Amacım şu minyonu almak aslında. Ulti için. Çok güzel. Sersemlettim bunları. Muazzam oldu. Çok güzel. Gerçekten süper oldu. Gayet güzel bir gank attık. Başarılıydı. Hiç de beklemiyordum bu kadar iyi olacağını. Gerçekten iyi oldu. Bir tane ufak ayakkabı alabilirsek aslında. Para yetmedi lan.
Ulan işe bak sen. Bekleriz ya. Bir tane ufak ayakkabı alacağız alt tarafı. Çok güzel. Ayakkabımızı da aldık. Alt koridoru tekrar gideceğim. Ama ölüyorlar. Oğlum az önce ADC'yi kestik ya. Siz niye tekrar ölüyorsunuz? Benim Blue'yu almam lazım.
Alt kule saldırı altında.
Aa, bir dakika ya. Dur dur. Alırım ya, alırım. Öl artık lan. Geri çekil.
Kule saldırı altında.
Çok güzel. Flash'ı attım çünkü base atacağım. Mis gibi base'imizi atalım. Gerçekten gankler süper oluyor ya. Ben normalde ormancı oynayamam. Ama ne bileyim, tahmin ettiğimden çok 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 iyi gank attım. Şansıma artık. Çünkü genelde mid oynuyorum.
Saldırı altında.
Akali oynuyorum. Zaten biliyorsunuz videolardan. Hemen kendimizi maviye atalım. Gel bakalım mavi. Mis gibi. Bir tane daha basamıyorum. Çok güzel. Buradan üste gideceğim. <laughs> Ya bir canlı kaçma. Hemen üste gideceğim.
Başla. Üst kule saldırı altında.
Onu alırım ama çok güzel. Gayet güzel gank. Oradan kaçacağım kardeşim. Sen de ölme. Geri çekil.
Katledildi.
Ha, alırız gitsem de. Hiç riske atmayacağım. Bu arada ultiyi çok kötü attım. Herkes içerideyken atsaydım üçünü de alırdık ama olsun. Biraz önde olduğum için yenilmedik. Şöyle. Yalnız var ya, biraz kastıktan sonra gerçekten güzel vurmaya başlıyor yetenekleri. Bir ejder patlatalım. Madem öyle. Hemen kendime ejderi atacağım. Kimsenin olduğunu düşünmüyorum ejderde şu an. Ama alt koridorumuzu yarıyorlar. Bu kötü oldu.
Orta kule saldırı altında.
Serapin ne yapıyorsun? Tam Serapin bizi görmedi. Çok güzel.
Takımın ejderi katletti.
Alta bir tabi gidelim.
Takımından biri tekrar bağlandı. Takımından biri katledildi. Vadinin alameti
Alırım seni.
ezip geçiyor.
Çok güzel. Olsun. Öldük.
Seriye bağladı.
En azından ya alt kule çok tokat yiyor. Yani pek de yapabileceğim bir şey yok bu konuda. Karşı takıma bakalım. Bir tane var büyücü.
O zaman bak tamam. Büyü ayakkabısı çıkalım. Tamam. Çizme olarak büyü çıkarız. Tamam mı? Çizme olarak büyü çıktıktan sonra direkt savunma çıkarız.
Rakip takım vadinin alametini katletti.
Bir tane.
Rakip katledildi.
Takım vadinin alameti mi? Bir dakika. Aynen direkt gün ateşi çıkarız. Veya hemen gidelim. Şöyle. Güzel. Ulti atacağım da adamlar gelmedi. Çok güzel. En azından öldü diye düşünüyordum ki ölmedi.
Rakip katledildi.
Geri çekilin.
İlk kule yerle bir oldu.
Bak sorun, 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 sorun. Çok büyük sorun var. Hemen red'i alıp blue'umu alıp güzel ganklere başlamam lazım. Ne kadar 6.1 gitsem de pek ormancı. Hayda, oynamayı bilmediğim için şeyi de yanlış attım. Her şeyi yanlış attım. Ormancı pek oynamayı bilmediğim için sıkıntı oluyor bana. Bak. Çok güzel. Şu midde bir görüş atacağım.
Başla.
Yanlışlıkla kapattım şeyimi.
Takımından biri katledildi.
Evet.
Rakip katledildi.
Şöyle şunu da alalım.
Kule saldırı altında.
Gayet güzel. Gayet güzel. Geri çekelim.
Alt kule saldırı altında.
Onu geri çekilelim ya.
Aman vermiyor.
Bırak. Boş ver kardeşim ya. Onda kalsın. Ben şunu alayım hemen. Oradan bizim Zed ölü. Mid'deki farmlar boşa gidiyor. Hemen mid'e gidip farmları alalım. Karşı Zed de ölü çünkü.
Rakip katledildi.
Aynen öyle. Hemen hemen hemen.
Buraya kadar.
Çok güzel. Geri gidiyorum. Buradaki görüşü adam almış. Red'imi alacağım o zaman. O zaman red'imi alırım.
Durdurulamıyor.
Takım çok iyi gidiyor. Hemen red'imizi alalım. Tertemiz. Tertemiz. Serice red'i alalım. Buradan hemen mid'e gitsem mi? Gitmeyeceğim. Üste gideceğim. Ultim de var.
Başla.
Saldırırlarsa adam gibi alırım.
Çok güzel.
Katledildi.
Ultimi bilerek açtım. Hiç bekletmeme gerek yok. Minyonlarımızı güzelce temizleyelim. Şimdi benim karşı ormana girmem lazım.
Ejder ortaya çıktı.
Ejder pek şu anlık ihtiyacımız yok.
Üst kule saldırı altında.
Zed geldi.
Başla. Baron Nashor ortaya çıktı.
Oo, herkes burada. Herkes burada.
Bir rakibi katlettin.
Çok güzel. Zed'i alalım.
2'de 2.
Çok güzel.
Bir rakibi katlettin.
Gaza geldim şu an.
Rakip katledildi.
Ah be. Flash boşa gitti. Neyse. <laughs> Hop. Şöyle atalım. Galiba görüşleri yok.
Ezip geçiyor.
Ejderi alabilir miyim?
Başla.
Hemen toplanın dostlarım. Vallahi çok da gold birikti üstümde ya. Hemen base atmam lazım ama insan farma doyamıyor. Ve 12 yılda Metin 2 oynadık. <laughs> Çok güzel, ejderi de aldık.
Takımın ejderi katletti.
Çarpı buna kullanacağım. Hiç bekleyesim yok.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Çok güzel. Parayla geri gidelim.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Hemen hemen hemen. Hem gittiğimizde büyü eşyasını da almış oluruz. Hemen buradan zırha yönelelim. Blue'umuzu alalım. Tabi oradan diğer görüş falan filan derken gideceğiz bakalım.
Seriye bağladı.
Şu anda çok büyük bir fark atmışım adamlara. Demek ki o yüzden böyle gidiyor maç. Bakın bu arada dediğim ilk item bu. Durun, tam gösteremedik.
Kendini aştı.
Dediğim ilk item bu bak. Her yetenek değdiğinde altında iz çıkıyor. Evet, burada görüş var mı? Nerede o kaplumbağa? Arkada kaldı herhalde.
Takımından biri katledildi. Buraya kadar.
Ultiyi mecbur atacağım.
Destan yazdı.
Kesmemiz lazım. Çok güzel, temiz. Blue'sunu alacağım hemen. Karşı ormanın kasamasında.
Rakip katledildi.
Görüşü
Takımından biri katledildi.
öldü
Son nefesini verdi.
mü? Ölmedi lan. Beni görseydi şu Aurelion güzel olurdu. Ölmedi. Çok kötü oldu.
Alt kule saldırı altında.
Bak ya.
Kule yıkıldı.
Bak o kadar öndeyken öldük ona ya. Kötü, çok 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 kötü oldu. 4K fark vardı aramızda. Ben red alayım en iyisi.
Takımından biri katledildi. Buraya kadar rakip şampiyondan uzaklaş.
Huu, fight çıktı. Buraya gidersem bir sürü kill gelir. Şu anda çünkü çok öndeyim. Bakalım ne olacak.
Rakip katledildi.
Gel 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 gel.
2'de 2. Rakip katledildi. 3'te 3. Seriye bağladı.
Onu da alırsanız görevimi aynen öyle yapmış olacağım.
Son nefesini verdi.
Görevimi yaptım.
Aman vermiyor.
ADC'de 4'te 4 attı. Allah kahretsin.
Takımından biri katledildi.
Z geldi.
Buraya kadar.
Ulan orada iki kule açarlar diyecektim. Z geldi ya. Görüyor musun işi? Bu ne yapıyor lan? Kardeşim yani muhtemelen ultisi o. Bilmediğim tek karakter bu. Adam akıllı. Niye boşalttın ki ultini? Adam önünde mi duracak? İttirmeleri lazım. Ama akıl edemiyorlar. Savunma olarak
Takımından biri katledildi. Rakip katledildi.
son itemi de güzel bir zırh itemi çıkacağım. Çivili mi çıksam?
2'de 2. Rakip katledildi.
Çivili çıkacağım son itemi. Güzel savunma yapmak istiyorum. Bu arada geldim fight'a. Yeteneğimizi Seraphine hiç vuramıyor ya. Benim bunu almam lazım yalnız. Bunu alırsam Kai'Sa kaç kasmış? 13.3. Bakalım alırız gibi.
Toplan seriye bağladı. Ejder ortaya çıktı. Alt kule saldırı altında.
Evet, alttan kaçıyor.
Rakibin kulesi yerle bir oldu. Rakip katledildi.
Evet, tertemiz aldık.
Rakip katledildi.
Adama harbi sülük gibi yapıştım ya. Direkt ejdere giriyorum buradan. Başka türlü sıkıntı olur. Her şeyimi atacağım çünkü buraya gelme ihtimalleri yok. Bir kişi canlı, o da base'de zaten.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Direkt alacağım buradan. Şak şak şak. Çok güzel. Görüşümüzü alalım.
Takımın ejderi katletti.
Tertemiz.
Üst kule saldırı altında.
Tamam. Direkt gidelim, 1900 para diye hatırlıyorum. Oo, 2800'müş.
Rakip katledildi. Tehlike.
Siz oradan itin. Benim buradan itmem gerekiyor. Çok güzel. İteceğim direkt. Kuleyi açacağım. Muhtemelen bu kuleyi bana açtırırlar.
Seri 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 seri. Çok güzel, çok güzel, çok güzel.
Rakip katledildi. Takımından biri katledildi.
Gitmeyeceğim, dayanacağım.
2'de 2.
Sabret.
Seriye bağladı. Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Çok güzel, çok güzel.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Bir tane adam var.
Aman vermiyor.
Hiçbir şey yapamaz. Takım da iyi oynadı sağ olsun. Evet, direkt girelim. Oo, ulti boşa kaçtı. Ana lag girdi lan. Lan dur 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 dur. Uzaklaş, şu kuleyi aç.
Rakibin kulesi yerle bir oldu. Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Çok güzel. Herhalde kuleye vurursak alırız gibi. Bir dakika. Şu an bu iş sıkıntı gibi.
Takımından biri katledildi. Son nefesini verdi.
Kötü oldu. Çok zorladık. Alabilirdik ama olmadı.
Rakip katledildi.
Broş aldım. Eğer şu an bitmezse çok güzel.
Aman vermiyor.
Adamlarda daha bu it bitiremeyenler var lan. Wukong'ları falan çok kötü. Ormanları berbat oynadı. Şu Singed'i kesin ya. Gerçekten. Kes baba onu. Öldü ya Zed. Çok güzel.
Durdurulamıyor.
Minyonlar kesti Singed'i. Biter herhalde artık. Ben gelince biter muhtemelen. Hızlıca gidelim. Ezreal teleport atıyor. Gayet güzel. Şöyle savaşı izleyelim. Kai'Sa'yı... Aa, minyonlar bitirdi. Baya baya iyi bitti. Evet. Ama mı iyiydi ya. Şu ışığı da açayım. Göremiyorum bir şey ya. Heh, odanın ışığını açtım. Şimdi. Evet. Herkesi beğeniyoruz. 8, 4, 11 Amumu oynadık. Gördüğünüz oynayışı. Zaten ilk başta aldığım 3-4 kill'den sonra milletin şeyi bozuldu. O şekilde aldık maçı. 20k hasar vermişim. Yani off tank olmama rağmen 18k almışım. 19 tane takım savaşında bulunmuşum. Bu video böyleydi arkadaşlar. 49'a 17'de takım skorumuz var. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Yorumlarda fikir vesaire bana belirtirseniz sevinirim. Kendinize iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.